Şimdi bir müşterimizin evine elektriğin belli alanlarda kısmi olarak gitmesi. Yani mutfakta şöyle göstereyim. Mutfakta belli alanda işte prizlerin bir kısmında, buzdolabının olduğu, tezgah üstünde, işte ocak, davlumbaz setinde elektrik yok diye şikayet aldık. İlk akla gelen tabii ne oluyor? İşte acaba bir sigorta mı düştü yoksa herhangi bir elektrikle bağlantıyla ilgili bir problem mi var yoksa işte Gediz'den dışarıdan gelen eksik bir faz mı var? İnsanın aklına ilk bu geliyor. Fakat bakın öyle bir şeytan işi ki buradan da gelip kontrol ediyorum.
Fırın var, Pardon, davlumbaz yok.
Onları da kontrol edeceğiz şimdi. Şimdi kontrol ediyorum buradan. Böyle bütün çıktılara bakıyorum tek tek. Hepsinde enerji var. Hiçbir sorun yok. Dışarıdan 3 faz geliyor. Hiçbir sıkıntı yok. 3 fazın 3'ü de var aktif. Ama evin içerisinde bir kısımda yok. Bütün bu hatları açtım. Şöyle. Hepsini kontrol ettim. Bu hatlarda hat yok. Yani buraya da faz gelmiyor. Nötr toprak bağlantısı var ama faz gelişi yok. Tüm bu hatlarda. Yani sigorta panosundan buraya gelen kablo kopuk mudur acaba diye düşündüm artık haliyle. Sonrasında burası yeni bir bina ve hani böyle bir problem olmayacağını düşündüm. Bakın buradan çıkıp böyle direkt mutfağa doğru giden bir hat söz konusu. Ne olmuş olabilir ki abi durduğu yerde diyorsun. Abi o kadar tuhaf ki. Bak tam bir şeytan işi. Bunu daha önce de birkaç kez yaşadım. O sebeple baktım. Arkadaşlar şu meslektaşlarımız bu kabloyu soyduktan sonra ya kısa soyuyor, kabloyu o kadar içeri daldırıyor ki bu sigortanın sıkma vidası, yani şu sigortanın sıkma vidası kablonun koruma plastiğine basıyor. Yani bu kısa bir süreliğine geçiriyor olabilir. Havalar soğuduğunda, ısındığında, genleştiğinde problem yapıyor. Böyle garip bir arıza. Bakın şu sigorta mutfağın. Bakıyorum, burada kaldırıyorum, bakıyorum. Enerji var. Ben diyorum buradan gitmiyor. Meğerse bakın koruma plastiğinin üstüne basmış. Yani şöyle göstereyim. Kablonun koruma plastiğine bastığı için demir buradan akım mutfağa gitmiyor. Yani ilginç. Tam bir şeytan işi bir arızaydı. Size de paylaşmış olayım. Belki işinize yarar diye düşünüyorum. Herkese selamlar. Hoşça kalın.